Evet, günaydın. Bugün üç Aralık iki bin yirmi iki. Konu başlığımız belli. Sınava şu anda yaklaşık yedi ay kaldı. Ve geçen de Instagram'da EğitimPark iki tane kaydı bitiyor. O sayfamda paylaşmıştım. T Y T'de şu anda ortalama kaç net olmanız gerekiyor? A Y T'de ortalama kaç net olmanız gerekiyor gibi bu sorular çok soruluyor. Ve bununla ilgili bir video çekmek istedim. Kısa tutmaya çalışacağım video olabildiğince. Bu video kimler için? Sayısalda ve eşit ağırlıkta hedefi ilk yirmi bin olanlar için geçer. Yani hedefi ilk yirmi bin, beş bin, on bin, üç bin, bin gibi olan, yani hedefi derece olanlar için geçerli bu video. Ee, onlar izlerse daha çok sevinirim. Şimdi e, devamlı soruyorlar. Hocam işte ben şu anda şu kadar net yapıyorum. Yeterli mi? Kazanabilir miyim? Tıp fakültesi atıyorum. Ya da hocam ben e, İstanbul hukuk kazanabilir miyim? Şu anda netlerim burada gibi. Böyle çok soru geliyor velilerden ve öğrencilerden. Bu arada ben kimim? Fatih Akyol. Y K S eğitim koçluğu yapıyorum. Üniversite sınavı üzerine yani. İstanbul Beylikdüzü'nde ofisim var. Online ya da yüz yüze eğitim koçluğu yapıyorum. Bunu tekrar altını çizmekte fayda var. Instagram'da EğitimPark iki tane kayla bitiyor. O sayfanın sahibiyim. Geçen Instagram'da da paylaşmıştım bu konuyla ilgili bir paylaşım yapacağım, video çekeceğimi. Evet. Önce sayısal için söyleyeyim ben size. Ee, şu anda sayısal hedefi, sayısal hedefi ilk on bin, beş bin, en kötü ilk yirmi bin diyelim. Yani böyle bir hedefi olan bir arkadaşımızın şu anda T Y T'de yaklaşık yetmiş beş seksen en az net yapabilmesi lazım. Bakın en az seksen civarı net yapabilmesi lazım. Bence, bence. Şu an itibariyle yetmiş beş seksenden aşağı net yapan, yani şimdi geçen de bir, bir fotoğraf paylaşmıştım. Çocuk kırk beş kırk tane T Y T neti var. A Y T neti zaten berbat, söylemeye bile gerek yok. E, devlet tıp fakültesi istiyorum. Kazanamazsın kardeşim. Öyle bir dünya yok. Yok yani. Ha, bundan dolayı da benden koçluk almadı. Almayabilir. Yalan söyleyemem. Çünkü gittiği kurumdaki rehberlikçisi kazanırsın ya ne olacak? Ya böyle bir dünya yok arkadaşlar ha. Kopya çekerse ona bir şey diyemem yani. Sınava kalmış şurada altı buçuk yedi ay. E, T Y T'de kırk kırk beş net. Zaten yüz yirmi tane soru var. Yani yüz yirmi soru var yani. E, kırk tane kırk beş tane net yapıyorsun. A Y T zaten berbat. on beş yirmi civarı. E, tıp öyle bir dünya yok. Yani yok yani. Yok. Yani mucize olması lazım. Matematiksel olarak mümkün ama yapılabilitesi bence yok yani. Şimdi o yüzden sayısal hedefi olan bir öğrenci, hedef ilk yirmi olan bir öğrenci, tekrar söylüyorum, T Y T'de bence en az yetmiş beş seksen bandında en az olmalı yani. En az. En az olmalı. Ee, hali elli altmışlarda geziyorsanız problem. Ha, T Y T netleri şu anda elli altmış civarı olup da tıp fakültesi kazanamaz mısınız? Hayır, kazanabilirsiniz. Yani olağanüstü bir çalışma, e, olağanüstü bir özel ders, olağanüstü bir gayret, ona bir şey diyemem. Matematiksel olarak mümkün. Ama e, önceki yaşadıklarıma, tecrübelerime dayanaraktan da e, çok mantıklı gelmiyor bana açıkçası. Bu arada T Y T neti yetmiş beş seksen civarı olanın da ilk yirmi bine girme garantisi de yok. Onu da söylemiş olayım yani.
He, peki ilk beş bin on bin içinde ne diyelim? İlk beş bin on bin isteyen bir öğrencimizin de şu anda T Y T'de en az doksan civarı yapıyor olması lazım. Bence doksan civarı yapıyor olması lazım. Yani doksan üstünde kalabiliyor olması lazım. Tabii bakın ben ortalama denemeler için konuşuyorum. Şimdi kalkıp da Apotemi Maestro'nun çok kazık bir denemesine girersiniz. Ya da üç D'nin çok çok zor bir denemesine girersiniz. Ona bir şey diyemem. Ee, yani olabilir. Mesela ben de şu anda T Y T'de denemelerde yüz üç, yüz beş, yüz yedi, yüz sekiz yapan öğrencim var. Fen son ikinci sınıf öğrencim var. Erkek öğrencim. Ama bazen öyle bir zor denemeye geliyor ki doksan civarında düşebiliyor. Düşebilir. E çünkü bazen çok zor bir deneme zorlar. Ya saçma sapan yapamayabilirsin yani. E, ben ortalama denemeler için konuşuyorum bu rakamları. Kolay denemeler için de değil, ortalama denemelerde. Ortalama. Yani ortalamada dediğim gibi ilk yirmi bin için sayısalda yetmiş beş seksen üstü yapabilmek, yap, yapmanız gerekiyor. Bence şu an itibariyle sınava yaklaşık altı buçuk yedi ay kalmış. Ve e, A Y T, e, A Y T şimdi geçmeyeyim bir dakika. E, ama hedefi beş bin on bin olanlar için de doksan üstünde kalıyor olması lazım. Ha, hedefi çok yüksek olan arkadaşların zaten yüz üstünde gezmesi lazım şu anda. yüz üstünde hedefi ilk bin, ilk beş yüz gibi. Onlar zaten yüz üstü gezmesi lazım bence. A Y T'de de zaten şimdi A Y T'de kesin bir şey söyleyemezsiniz ama A Y T'de şunu söyleyebilirim. Yani hedefi sayısı da derece olan bir öğrencinin A Y T'de ne yapması lazım? Yaklaşık da en azından bir kırk civarı, kırk civarı, kırk beş elli civarı bandında, kırk elli bandında en az. Bakın en az elli civarında gezmesi lazım. En az. kırk beş elli bandında gezmesi lazım. Ha, ama A Y T sınavı T Y T sınavına benzemiyor. Niye? Çünkü A Y T sınavı daha çok bilgiye dayalı olduğu için e, ve süre de yettiği için e, yani bu çocuk çok rahatlıkla elli civarı olan, kırk beş civarı olan, A Y T neti olan bir öğrenci bunu çok rahatlıkla altmış beş yetmişe çıkartabilir mi? Çıkartabilir. Çıkartabilir ya. Yapabilme durumu var mı? Var. Ama da tabii ki olağanüstü çalışmasına bağlı bu. Doğru çalışmasına bağlı, planlı çalışmasına bağlı. Bunu da söylemiş olayım. Yani sayısalla alakalı durum bu şekilde. Eşit ağırlık için de söyleyelim. Eşit ağırlıkta da benim eşit ağırlıkta şu anda hedefi derece olan öğrencilerim var mesela. Ee, onlara da söylüyorum ben. Şu anda eşit ağırlıkta da T Y T'de altmış beş yetmiş bandı en az. Hedefi ilk yirmi olan için bir öğrenci konuşuyorum. Yani öğrenci için konuşuyorum. altmış beş yetmişten aşağı düşmemeli. Düşmemeli yani. Yani en az altmış beş yetmiş bandında gezmeli. En az. A Y T'si de yaklaşık onun da yine bir otuz otuz beş civarı, kırk civarı en az kırk civarında gezmeli en az. Ee, hoş bu arada A Y T şu anda çok çok önemli mi deneme sınavları benim için? Değil. Ben açık konuşmak gerekirse öğrencilerimi mecbur olmadıkça A Y T denemesine sokmuyorum. Gerek görmüyorum çünkü. Ama kurumda ya da okulda ya da dershanede deneme yapıyorlar. E, girmek gerekiyor. E tamam girin diyorum ama onlara çok çok büyük anlamlar yüklemeyin diyorum bu kadar. Hele genel A Y T denemesi yapanlara. Genel A Y T denemesi yapanlara e, zaten anlam yüklemeyin diyorum. Görmediğiniz bir sürü konu var çünkü. Şimdi T Y T ne zaman bitmeli peki? E, T Y T Arkadaşlar, hedef yüksek olan öğrencilerin normalde T Y T'yi bu ay bitirmesi gerekiyor. Açık konuşayım. Hedefi yüksek olanlar için konuşuyorum. Hedefi yüksek olanlar, hedefi derece olanlar T Y T'yi, bak bunlar sayısal eşit ağırlık için geçerli. Sözel ayrı bir konu. Sözele ayrı video çekeriz daha sonra. Sayısal eşit ağırlık hedefi yüksek olan öğrencinin T Y T'yi mümkünse Aralık ayında bitirmesi lazım. Derece istiyorsan. Özellikle ilk beş bin, üç bin gibi yedi sekiz bin istiyorsan yani T Y T'yi bitirmeli diye düşünüyorum. Ha, oldu olmadı, en kötü Ocak ayında bitirmeli. Çünkü arkadaşlar T Y T sınavı süre sınavıdır, pratik sınavıdır, teknik sınavıdır. Yani biz, ben kendi öğrencilerimle hem deneme tekniği, farklı teknik konuşuyoruz, hem e, pratik yapmamız gerekiyor. O tekniğin çünkü oturması için pratik yapması gerekiyor. Bu öyle kolay değil yani. Bir anda kolay olmuyor. Yani e, örneğin işte ben Fenerbahçeliyim. Bunda da gurur duyuyorum. E, tabii diğer, diğer takımları da seviyoruz. Fenerbahçe'nin bir offside taktiği var diyor. Ya offside taktiği değil gibi. Yani adamlar tam bir şerit. E şimdi zannediyor musunuz ki o bir, bir anda sabah bunu yapalım edelim? Yok, öyle bir şey yok. Bu adamlar saatlerce bununla alakalı günlerce çalışmışlar ve öyle o tekniği oturtmuşlar. Değil mi? Yani T Y T sınavı da hem doğru bir deneme tekniği uygulamanız gerekiyor. Bu tekniği pratikleştirmeniz gerekiyor. O pratik için de size süre gerekiyor. Bunun için de konuları bitirmiş olmanız gerekiyor. T Y T konuları ne kadar erken bitirirsiniz, o kadar daha çok pratik, o kadar daha çok e, bir e, nasıl derler, prova yapmış olacaksınız. Anlatabildim mi? O yüzden T Y T'nin mümkünse Aralık ayı, olmadığı en geç Ocak ayında bitmesini tavsiye ediyorum. Bitirilmesini tavsiye ediyorum. Ha, dershaneye gidip de hala Şubat Mart'ta problem gören öğrenciler olacak mı ileride? Olacak. Olacak yani. Olacak. Ee, ha, Şubat Mart'ta T Y T'yi bitirip de yine derece yapabilir misiniz? Yine yapabilirsiniz. Yapamazsınız diyemem. Yani mümkün mü? Mümkün. Ama matematiksel olarak mümkün. Bence mümkün mü? Ben çok mümkün olduğunu düşünmüyorum. Evet, e, şu anda diyeceklerim bu kadar. Eşit ağırlık ve sayısalla alakalı söyleyeceklerimi söyledim. Yani eşit ağırlıkta A Y T kısmını unuttum ama eşit ağırlıkta gerçi unutmadım. Onu da söylemiştim, pardon. Evet, diyeceklerim bu kadar. Bu, bu, bu videoların devamı gelecek inşallah. Tekrar bir iki konu daha var kafamda. Sözel, sözelcilerle ilgili video paylaşmayı düşünüyorum. Yeni bir dilci öğrenci aldım. Dille alakalı da bir video gelebilir mi ileride? Bir şey diyemem. Onunla ilgili daha düşünüyorum. Herkese başarılar.